Ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemi değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Yüzümüz gülüyor çünkü Trabzonspor takımımız Onuachu transferini resmen açıkladı. Tabii bir video yayınlandı. Onuachu'nun ilk sözlerini sizinle beraber paylaşacağım. Muhammed Şam'da gene flash bir gelişme. Detaylar belli olmaya başladı. Takım belli oldu ve miktar da belli oldu. Bunu konuşacağız. Sizlere Brezilya'dan Brezilyalı bir santrofor iddiası var. Bunu değerlendireceğiz. Bir santrofor da almak istiyoruz. Bu santroforun kim olacağını inanın ben de çok merak ediyorum ama aldığım bilgi biraz daha Onuachu'nun dışında bir profil arıyor Fatih Tekke. Bunu da sizinle beraber paylaşarak hem 9.5-10 böyle ikisi oynayabilen bir oyuncu gündeme geldi. 8 numarada önemli gelişmeler yaşanıyor. 3. transfer bitirilmek üzere deniliyor. Bu oyuncunun kim olacağını ben Bednarek mi olur, Vuh mu olur yoksa 8'de Tolisso, Bondarenko birçok isim konuşuluyor. Kimin geleceğini de göreceğiz ama 3. transferine geleceğini söylememizde fayda var. Bilerek erkenden bir video yükledim. Dedim ki Onuachu'nun açıklamasını bekleyelim. Çok da gecikmeden hemen size ikinci videomuzu patlatalım istedim. Öncelikle videomuzu beğenmenizi, bizi takip etmenizi istiyorum. Arkadaşlar bugün 50 kişi olur gelirse 95 bini devireceğim. Sadece 50 kişi. Ben bu yayını çekmeye başladığımda. Onun için sizlerden ricam, gören kardeşlerim lütfen şöyle bir takip olun, alın, abone olun, destek verin kanala, büyüyelim hep beraber. Diyorum, konularımıza giriyorum. Şimdi bir de Yağız'ın bir bomba açıklaması var arkadaşlar. Bunu da sizinle beraber paylaşacağım. Diyor ki Uğurcan Çakır biliyorsunuz transferi gündemde ki birkaç gün içerisinde her an her şey olabilecek bir durum konusunda şu anda. Gerçekten onun için yani artık aylık bana göre kalmasına göre daha yakın gözüküyor. Ama içeride dışarıda da oyuncuyla alakalı futbol adamları, yorumcular, biz, siz ama İstanbul'a yakın olan kişilerde veyahut da birilerinin ekmeğine yağ sürmek isteyen kendi içimizdekilerde Uğurcan Çakır'la alakalı karalama kampanyaları yaptılar. İşte yok yönetimden şunu aldım, yok yönetim bana bunu dedi. Oyuncuyu zor duruma düşürmeye çalışanlar da olduğu bir ortam içerisinde Yağız'ın da yapmış olduğu yorum şu şekilde bir şey yazmış. Yani o kadar çok sahipleniyor ki ulan sana ne diyesin geliyor yani. Sen yap haberini çekil. Değil mi? Yani Fenerbahçe'ye sanki bu transferin gerçekleştirildiğinde sanki oranın yöneticisi gibi hareket ediyor adam. Diyor ki çocuğa resmen medya baskısı yapıyorlar. Gitme yanarsın, camiasız kalırsın diye. Fenerbahçe camia değil mi? Ya da geldiğinde formayı giydiğinde Fenerbahçe kabullenmeyecek mi? Böyle yapıldıkça emin ol isteyen istemeyen herkes Uğurcan'a kucak açar. Fenerbahçe'de yanlış strateji gidiyorsunuz gibi bir açıklama yapmış. Şimdi ben bunu görünce dedim ki bunu sanki Fenerbahçeli birisi, yani yönetimden birisinin açıklaması gibi gördüm. Ya sen haber muhabirliği yapıyorsun, yorum yapıyorsun diyelim ya da dijitallerde orada burada çok da güzel iş yapıyorsun. Eyvallah, her şeyi biliyorsun ama kardeşim sana ne?
Sen ne anlarsın camianın ne olduğundan? Sen ne anlarsın kardeşim futbolcunun Trabzonspor takımında 10 sene oynadıktan sonra Fener'e gittiğinde Fener'le ne karşılaşacağını sen anlamazsın. Sen işine bakacaksın. Burada insanlar, önde gelen insanların, yıllarca futbolun içinde olan insanların, ben bir senedir iki senedir tanırım bu arkadaşı. Kim olduğunu da bilmem ama bir iki senedir tanırım. Sen bu işlerden anlamazsın. Neyin ne olduğunu, bir 10 senelik emek var. Sonuna kadar haklılar. Fenerbahçe'ye gittiğinde iki tane kötü gol yediğinde camia falan kalmıyor. Camia falan kalmıyor. Ama Uğurcan Çakır Trabzonspor takımında şu an futbolu bıraksın, ömür boyu Trabzonspor'un içerisinde görev alabilecek bir pozisyonda şu anda. Şu anda. Ama böyle işte dışarıdan bu tarz insanların gazlamasıyla beraber de olmuyor. Yani Yağız'a ben bunun düşüncesine saygı göstererek söylüyorum. Onun kendi düşüncesi ama bilmediği bir konuyla alakalı bu şekilde yorum yapıyor. Fenerbahçe'de camia, Antalyaspor'da camia. Ben şu an Serik'teyim. Serikspor'da camia. Hepsi camia. Hepsi sahiplenir. Ama işin boyutu o değil. İşin boyutu bunun futbol sonrası var. Başına bir şey geldiğinde bütün insanlar bir anda toplanıp onun için her şeyini yapabilecek bir sevgi var. Küçük çocuklar arkasında Uğurcan Çakır yazıyor. Fenerbahçe'ye gittiğinde örnek vereceğim. Şimdi aklıma gelmedi. Dzeko yazacak, örnek veriyorum. Dzeko gitti ama Dzeko, yani demek istediğim konu burada kral da adam ve insanlar ona takdir ediyordu. Yaptığı mücadeleden dolayı takdir ediyordu. O iş öyle değil. Şimdi arkadaşlar aslan parçası baba yiğitimiz geldi. Onun için keyfimiz iyi. Hepimizin morali düzeldi sonunda. Bir transferi resmen açıkladık ve bunun her zaman söylüyordum, birinci ismin Onuachu olması gerekiyordu. Keşke dedim yöneticimiz, başkanımız bunu lansmanda yapsaydı bizim havamız daha da farklı olacaktı. Şu an Trabzonspor takımımız Türkiye'nin en iyi santraforuna sahip olduğu için de gururluyuz. Ama bunu futbola döndürmemiz lazım ve burada Onuachu'nun ilk mesajını söylemek istiyorum. Onuachu'nun Trabzonspor taraftarına mesajı: biliyorum ben de sizi özledim. Geri döndüm. Daha hazır, daha güçlü ve daha iyi bir şekilde geldim diye böyle bir cümlesi var. Bakın arkadaşlar, Onuachu gerçekten çok iyi bir transfer oldu ama bir video hazırlığı görmedim. Bir sürpriz oldu gibi geldi bana. Çünkü video, normalde ben bir tık daha iyi beklerdim ama bunun devamını geleceğini bildiğim için gene şimdi önden konuşmak istemiyorum. <laughs> Ama burada bir çalışma gösterdim. Adam arabada mı çekmiş, ne yapmış, telefonu almış böyle. Yani bu transferin bu şekilde öğrenmemizi ben şey yapmadım. Yani mesela gittik, bir tane muhabir dün patlattı. Bugün çıktık. Adam tişörtüyle ya bir forma verilir. Bir gider, bir hemen gider atlar uçağı yanına. Hemen bir görüntü alır, bir video alır, bir şey, güzel bir ambiyans yapar, ayağına top alır, bir şey. Yani kafamda kurdum böyle bir an. Bekledim çünkü hemen okutunca hani ne çıkacak karşıma dedim. Adam benim gibi böyle kamerayı aldı, eline aldı. Ben gene tripodda çekiyorum size. <laughs> Yani bunu niye söylüyorum? Niye söylüyorum? Daha iyisi gelecek biliyorum ama Yani bu hazırlık, buradaki detay şu: hazırlıksız yakalandık arkadaşlar. Öyle bir bitti ki lan tamam dediler. Baktılar Trabzonspor gidiyor arkadaşlar. Başkanın en son çıktığında ben o paraları vermeyeceğim demesi bence çok büyük etken oldu. Bunu dedi. Başkan orada doğru hamle yaptı. Belki de sırf Onuachu transferini bitirmek için başkan orada canlı yayına katıldı. Biz hep ters köşe düşündük. Burada bir başkan ters köşe yaptı. Aslında ben de şimdi bugün sabah video çektim. Arada 1,5-2 saatlik bir zamanım var. Biriyle konuştuğumda başkan herkese ters köşe yaptı dedi. Nasıl yani dedim. Herkese de bir transfer açıklayacak diye beklerken restini çaktı dedi başkandan. Transferde ters köşe yaptı herkese ve Onuachu'yu bomba gibi açıkladık gördüğünüz gibi dediler. Ve gerçekten doğru bir tespit, doğru bir hamle, doğru bir durum oldu arkadaşlar. Trabzonspor takımımızdaki durum şu an bu şekilde. Onuachu'nun gelmesiyle yüzümüzü güldürdü arkadaşlar. Hemen geliyorum bir diğer detaya. Suudi Arabistan El Feyha Kulübü Muhammed Şam için 7,5 milyon dolar teklif etmiş. Arkadaşlar hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Muhammed Şam'ı gidelim hep beraber sırtımızda Arabistan'a götürelim. Gerçekten alalım sırtımıza götürelim. Onu kapıdan içeriye bırakalım. Bütün masraflarını da karşılayalım. Muhammed Şam'ın Arabistan'a gitmesi, 7,5 milyon dolara gitmesi bize bir piyangodur. Açık ve net söyleyeyim. İki katına yakın bir paraya satıyormuşsun gibi düşün. Ve o 7,5 milyon dolarla dediğim gibi koy üstüne abicim Bondarenko'yu patlat. Tolisso'yu patlat. Boga'ya git 2,5 koy patlat yani üstüne. Zaten onlara çıkıyorsun 7-8 milyon euro. Muhammed Şam şu an bizim takımımızda çok tutan bir oyuncu görüntüsünde değil. Sabah videoda konuştum evet ama detaylar çıkınca bunu sizinle beraber paylaşıyorum. Ben gece bunu öğrendim. Sabah <laughs> yani 6 gibi 7 gibi yani tam gün ağırdığında video çekiyorum. Hani bu bilgileri tam net öğrenemiyoruz ama birkaç saat öncesinde biz video çektikten sonra da gündeme bunlar düştü. Bunları da öğrenince hemen bunları sizinle beraber paylaşmak istedim arkadaşlar. Şimdi bir haber var. Bunu çok uzatmayacağım bu video. Onun için çok da girmiyorum. Bir iki tane daha konum olduğu için bunu öğleden sonra daha detaylı konuşacağım sizinle. Trabzonspor takımı yeni Rafa, yani Trabzonspor takımı Rafa Silva ve Dayra Mertens gibi 9,5 numara oynayan bir oyuncuyu buldu diye bir haber yapılmış. Kulüpler Dünya Kupası'nda parlayan Lucas Ribeiro Costa'yı Güney Afrika ekibi Mamelodi formasıyla Dortmund attığı gol sonrasında Tekke Brezilya için gaza basma kararı aldı demiş. Trabzonspor kendi Rafa Silva'sını buldu mu? Fatih Tekke oyun sistemi için işte Mertens falan filan yazmışlar. 9,5 numara oynayan oyuncuyu Lucas Ribeiro Costa'yı Trabzonspor takımımıza yazılmış ve biz de burada oyuncuyu istiyormuşuz. Tabii burada özellikle tabii oyuncunun kulübünden çıkıp nasıl çıkacağını bilmiyorum ama bu oyuncuyu tam şu anda konuşmak istemiyorum. Daha sonra bu oyuncuyla alakalı detaylandıralım. Şu an bunu kısa bir şekilde aktarmak istiyorum. Bu videoyu çok uzatmak istemediğim için böyle bir durumum var. Bir tane detay öğrendim. Barisiç'in sözleşmesi feshiye doğru gidiyor.
Ama burada para verilerek gidecek gibi gözüküyor. Bakalım önümüzdeki günlerde belli olur. Barisic'le alakalı böyle bir aylık geliyor. Bir flash aylık kapıda gözüküyor. Bu detayı şöyle paylaşalım. İkincisi şu an herhangi bir oyuncumuzun hani kampa gelme denmedi diye bir bilgimiz var. Hemen hemen bütün takım gene bütün takım tam kadro gidiyor. Uğurcan Çakır'a bir ihtar konusu geldi. Bunu doğrulatamadım. Uğurcan Çakır'a ihtarla alakalı bir durum söz konusu değil gibi gözüküyor şu anda. Böyle bir iddia vardı. Bunu da bu videonun sonunda konuşalım. Çok uzatmayalım bu videoyu. Çünkü çabuk hızlı bir video olsun istiyorum. Onuachu transferi çünkü hepimizi heyecanlandırdı. Ben de duygu ve düşüncelerimi bununla alakalı sizlere aktarmak istedim. Hayırlı uğurlu olsun. Üçüncü transfer de bitiyor. Bir transfer açıklamak için hazırlık yapılıyor deniliyor. Kulaktan dolma bir bilgi olabilir belki ama böyle deniliyor. Tam teyitli bir bilgi değil ama böyle deniliyor. Birkaç şey sorduğumda evet bir üçüncü transferde bombası patlıyor dediler. Bakalım bu kim olacağını. Bednarek, Wolf, ben bu ikili üzerinde gidiyorum ama diğer oyuncularla da böyle bir Muhammed Şam'ı verirsen işleri hızlandırabilirsin. Yani böyle bir durum var. Heyecanlıyız, hareketlendik. İnşallah güzel bir haber alırız diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hadi şu oyuncuyu bir kısadan bir bakalım ya kim olduğunu. Hiç uzatmayayım istedim ama sonra da şey olmasın. Belki bakalım detaylar gelirse. Lucas Ribeiro'yu şöyle göstereyim sizlere arkadaşlar. Lucas Ribeiro. Lucas Ribeiro. Doğum yeri Brezilya, 26 yaşında, 1.81 boyu var. Forvet ve forvet arkasında oynuyor oyuncu. Oyuncu Brezilya'da futbola başlıyor. Fransa'ya geçiyor. Oradan birçok kulüpte oynuyor. Daha sonra şu an Sundowns diye bir takımda oynuyor. Nerede o takım bilmiyorum arkadaşlar. Mamelodi Sundowns FC. Acaba diyorum hangi lig bu? Bu hangi lig olduğunu merak ediyorum şu anda. Betway Premiership. Kusura bakmayın arkadaşlar. Biraz oyuncunun şöyle bir baktım arkadaşlar. Bu ligi şu an bulamadım ama ligi adamı şu Betway. Şimdi reklam gözüküyor ya. Şöyle yapmam lazım. Betway Premiership diye bir ligde oynuyor oyuncu ama şöyle bir baktığımız zaman Güney Afrika'da oynuyor oyuncu. Güney Afrika'da oynuyor oyuncu ve yani çok enteresan bir haber. Çok enteresan bir haber. Güney Afrika'da oynuyor oyuncu. Güney Afrika'da oynuyor oyuncu arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Bilemediğim için. İncelemedim aslında. Oyuncuyu biraz da detaylandıralım istedim. Çünkü çok cılız bir şekilde olduğu için ve bir haber sitesinde gördüğüm için, teyitli bir bilgi olmadığı için aslında böyle de bir şey denedim ama neyse, bu bölümü <laughs> biraz kötü olmuş olabilir. Hakkınızı helal edin. Kusuruma bakmayın. Acele ediyorum bir önce bu videoyu yüklemek için. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.